Technopat'tan herkese merhaba. CES 2017 turumuz devam ediyor. Birazdan Panasonic standına gideceğiz. Panasonic standında yeni bir VR başlık var. 220 derece geniş görüş açısı sunuyor. Standart VR başlıklar genelde 90 derece görüş açısı sunuyor. Peki bu cihaz nasıl 220 derece sunuyor ve 220 derecenin avantajları nelerdir? Biraz yakından bakalım. Burada ürün hakkında daha detaylı bilgi bulabiliyoruz. Öncelikle geleneksel cihazların 90 derece olduğunu ve Panasonic cihazının 220 derece görüş açısı sunduğunu belirtmiştik. Panasonic bunun için özel bir lens kullandığını, optik teknolojisini geliştirdiğini belirtiyor. Buradaki videoda Panasonic'in kullandığı lensler hakkında daha ayrıntılı bilgi edinebiliyoruz. Lenslerin üretimini göreceğiz şimdi. Yüksek bir hassasiyetle üretildiğini belirtiyor Panasonic lenslerin. Ve daha sonra 4 lens kullanılarak 220 derece görüş elde ediliyor. Normal şartlarda biliyorsunuz HMD dediğimiz başlıklarda sadece 2 adet lens var. Yani VR başlıklarında 2 lens bulunuyor. Fakat Panasonic'in çözümünde 4 lens mevcut. Cihazın içerisine baktığımızda 4 lensi daha net bir biçimde görebiliyoruz. Panasonic yetkilileri cihazın içerisinde de 4 farklı panel olduğunu belirtiyor. Bu sayede daha geniş görüş açısı almamıza yardımcı oluyor lenslere ek olarak. Yine kulaklıklar da kemikten sesi iletecek şekilde tasarlanmış. Yani kulağınıza takmanıza gerek yok, kulağınızın yanında durması yeterli.